TÜİK insanları kandırıyor. İnşallah Allah'ın izni, milletin isteğiyle bu iktidarı değiştirdiğimizde bağımsız yargının önüne ilk göndereceğimiz kişiler TÜİK yetkilileri olacak. Onları bağımsız yargının önüne göndereceğiz. Halkı yanılttıkları için, halka yalan söyledikleri için, yatırımcıyı yanılttıkları için, Türkiye'de insanları yanılttıkları için, işsizlik söylenenin çok çok üzerinde, resmi rakamların çok çok üzerinde, yoksulluk derin bir yoksulluk olmuş artık. Böyle bir ortamda yerliyim, milliyim demekle bu işler olmaz. Boş lafla bu iş olmaz. Yerli olan, milli olan, yerli ve milli Türk lirasının değerini korur. Belediye seçimleri öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? Ekonominin sorumlusu benim demişti. Şimdi palavraya gerek yok. Öyle dış güçler, şunlar bunlar, bunu bırakacaksın. Belediye seçimleri öncesinde sorumlu benim demişti. O zaman sorumlu o. iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı seçiminde yaşlı ve yorgun Erdoğan seçilirse dolar sekiz on lira olur demiştim. İşte dolar sekiz lira, euro dokuz lira, sterlin on lira oldu. Herkesin gözünün önünde oluyor bunlar.